Herkese selamlar. Bugün yeni bir videoda daha sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi evde hazır sadır yetiştirme. Bugün onu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Videomu beğenirseniz like atmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açın ama abone olun ilk önce. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya 50 like gelirse bu serinin ikinci serisini de çekeceğim. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Bu geçen seneden kalma acı kıl biber, uzun kıl biber yani acı bunlar. Öyle geçen seneden kalma. Bu da çarşıda aldığınız sadırları içine getirilen şey. Bu dışarıdan getirdiğimiz toprak, yani normal toprak. Bu da hazır toprak. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Evet sayın izleyiciler, şimdi toprağımızı karıştırmaya başlıyoruz. İlk önce normal toprağımızı koyuyoruz. Daha sonra şehirden aldığımız hazır toprağı koyarak bu ikisini karıştıracağız. Ve buranın içine sereceğiz. Şimdi karıştırma işlemini başlayalım. Evet sayın izleyenler, toprağımızı serptik. Yani doldurduk toprağı. Hepsinde toprak var. Şimdi de acı biberlerimizin tohumunu yerleştiriyoruz. Şimdi biraz karanlık olsa acı biber, evet. Şu anda acı biberlerimizin serpiyoruz.
Her bir hatta iki tane tohum gelirse iyi olur. Yani iki tane böyle hepsini doldurup toprağın içine gömeceğiz. Şimdi hepsine tohumu serpelim. Daha sonra videoyu tekrardan başlatalım. Evet sayın izleyiciler, tohumları serptik. Yani bazılarına ikili serptik, bazılarına üçlü serptik ama hepsine serptik. Şimdi ise tohumları toprağın altına gömeceğiz. Gömme işlemini de çekelim. Daha sonra ekmeye devam edelim. Şimdi de gömmeye başlayalım. Evet sayın izleyiciler, toprağın altına gömme işlemini ufak bir çöp yardımıyla fazla gitmeden şöyle, tamamdır bu. Mesela bunu da yapalım. Buna sadır az gelmiş, dur. Bir tane daha koyalım buna. Gösterdiğim gibi bir tane çöp yardımıyla gömelim toprağın altına. Ama fazla gitmesin toprağın altına. Evet, böyle gömüyoruz. Evet. Gömme işlemi bitince videoyu tekrardan başlatacağım. İzlemede kalın. Evet sayın izleyenler, tohumlarımızı gömme işlemimizi bitirdik. Dediğim gibi her bir hatta ya iki tane ya da üç tane tohum koyacağız. Şimdi tohumlarımızı gömdük. Son aşama olan su verip üstünü bir laylon yardımıyla kapatacağız. Laylonla niye kapatıyoruz? Soğuktan etkilenmesin diye. Şimdi su verme işlemine gidelim.
Evet sayın izleyenler, biberlerimizi ekme işlemimizi bitirdik, sonlandırdık. Üstlerini kapatınca biber ekme işlemimiz bitti. Şu anda size gösterdiğim biberleri ben tam olarak bir hafta önce ektim. Gördüğünüz gibi büyüdü. Ektikten sonra bekledim büyümesini. Dedim büyürse ki size de çekeyim. Büyüdü gördüğünüz gibi ve size de çekmeye karar verdim. Bunları da 2-3 günde bir suvaralım lütfen. Bu yeni biberimizi yanına koyduk. 2-3 günde bir suararak kurumamasına dikkat edelim. Zaten ilk ektiğimiz zaman suardık, can suyunu verdik. Bakalım nasıl toprağı kuruyunca hemen suyunu verelim. Evet. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Dediğim gibi bu video 50 like gelirse bu videonun bir benzerini daha yapacağım. Şimdi görüşmek üzere.